Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Fizik 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı senaryolarının çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde 10. sınıf 2. senaryo sorularını çözeceğiz. Bilgi Sarmalı yayınlarından hocalarımıza bu destek için teşekkür edip hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz şöyle. Esnek bir ortamda yayılan periyodik dalgaların 1 ve 7. dalga tepeleri arası uzaklık 120 cm olarak ölçülüyor. Dalgaların yayılma hızı 10 cm bölü saniye olduğuna göre kaynağın periyodu kaç saniyedir? İşlemlerinizi gösteriniz. Önce şurada periyodik dalgaları gösterelim arkadaşlar. Bize 7 tane tepe lazım. Şöyle 5, 6 ve 7 tane. Bunları gösterelim. Bakın arkadaşlar, iki ardışık tepe arası mesafe bir dalga boyuna karşılık geliyor. Bakın şurada bir dalga, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada arkadaşlar şöyle de yapabilirdik. Bakınız. 7 tepe varsa bunun bir eksiği kadar dalga oluşacak. Dolayısıyla 6 dalganın uzunluğu 120 cm ise dalganın boyu 20 cm bulunur. Bizden periyodu istemiş. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Bakınız hareket konusundan bilirsiniz. Yol eşittir sürat çarpı zaman. Burada da dalga boyu eşittir sürat çarpı periyot. Dalgaların boyunu bulduk 20. Yayılma süratlerini de biliyoruz 10. Periyodu buradan çekebiliriz. Periyodumuz 2 saniye bulunur. İkinci sorumuz eşit kare bölmeli düzlemdeki sabit ve serbest uçlar arasına gerilmiş homojen tel üzerinde oluşturulan atmalar ve hareket yönleri şekildeki gibidir. Atmaların hızı 2 bölme saniye olduğuna göre şekildeki konumdan kaç saniye sonra atmalar bir anlık birbirini tamamen söndürürler? Bakın 1 saniyede 2 bölme hareket ediyor. Şimdi bu atmalara bakalım. Önce şu atmadan başlayalım arkadaşlar. Ön ucunu hareket ettireceğiz ama her saniyede 2 bölme hareket ediyor. Bu arada sabit engelden ters döner. Buradaki atma ise serbest engele gittiği gibi geri dönecek. Şimdi yapalım. Bakın şöyle 1 saniye. Döndü 2 saniye, 3 saniye ve 4 saniye. Şimdi 4. saniyede burada olduğunu biliyoruz. O zaman gösterelim atmamızı. Şimdi diğerini de hareket ettirelim arkadaşlar. Şu ön ucundan alıyorum. Bakın 1 saniye. Gitti bir bölme, döndü bir bölme, yani şöyle arkadaşlar. 1, 2 bölme gitmiş oldu. Şimdi 2 saniye. Geri döndü 3 saniye. Şurada 4 saniye. Şimdi bakın arkadaşlar buraya dikkat edin. Karşılaşmış oldular. O zaman bir yarım bölme daha ilerletelim. 4 saniye olmuştu. Şimdi şu mavi baş aşağı atmayı bakın şöyle yarım bölme daha ilerletirsem 4,5 saniye olacak. Ve son durumdaki hali bu. Diğerini de yarım bölme ilerletelim. Bakın şu kırmızı nokta yarım bölme ilerlettiğimde buraya gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar atmamızı çizdiğimizde bakınız tam üst üste gelmiştir. Dolayısıyla bunların birbirini sönümlemesi için 4,5 saniyeye ihtiyaç vardır.
Soru 3. Derinliği sabit dalga leğeninde doğrusal engele gönderilen su atması şekildeki gibidir. Buna göre atmanın engelden yansıdıktan sonraki görünümünü çiziniz. Değerli arkadaşlar bakınız, atmamızın ilerleme doğrultusunu çizdim. Burada engele çarpacak. Engel tabi yeterince uzun kabul edilecek. Şöyle engelimizi uzatalım. Engelimizin normalini çiziyoruz. Normal yüzeye dik olan doğru demek. Şimdi burada bir üçgen oluştu. Bakın 90, 40, şurası 50 derece. Normal yüzeye dik olduğu için şuranın 90 derece olması lazım. O zaman burası 50 ise şurası 40 derece olacak. Atmamız buraya çarptı ve şu şekilde yansıyacak. Biliyoruz ki gelme açısı yansıma açısına eşit. Dolayısıyla burası 40 derece olur. Şurası da 50 derece. Yansıma şeklini gösterdik. Bu yayılma doğrultusuydu. Dalgamızı çizelim şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bize genelde şu engelle arasındaki açı sorulabilir veya yansıyan atmamızın şekli sorulur. Yayılma doğrultusu dalgaya diktir. Dolayısıyla şurası 90. Bakın burası 50, şurası da 40 derece olur. Arkadaşlar devamlı şuradaki açıyla buradaki açı aynı çıkar. Onu da hatırlatalım. Peki hangi ucumuz K, hangi ucumuz L, ona bakacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Az önce yaptığımız yansıma olayına şuradakine paralel olarak arkadaşlar aynı çizimlerimizi devam ettiriyoruz. Bir de K noktasından gönderelim. Dediğim gibi paralel bir şekilde devam ettiriyoruz. Şurası K ucu olacak. Şurası da L ucu olacak. Dolayısıyla buradaki atmamızın yansımış hali bu şekilde olur. Soru 4. Üstten görünümü verilen dalga leğeninde L ortamında üretilen doğrusal atmanın K ve M ortamlarına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre KLM ortamlarının derinlikleri arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, aynı kaynaktan çıkan dalgaların frekansı aynıdır. Frekans aynı olduğuna göre buradaki ilerleme hızla alakalıdır. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Şimdi frekans sabit ise, yani aynı kaynaktan çıkmışsa hız ile dalga boyu doğru orantılıdır. Bu arada su dalgalarında derinlik hızla doğru orantılı. Yani hızı büyükse demek ki daha derin bir ortama geçmiştir. Bu da dalga boyuyla doğru orantılı. Şimdi bunu arkadaşlar burada tespit ettik ve buraya not olarak yazdık. L ortamında üretilen dalgamız bakın M ortamına geçmiş. Eğer L ile M ortamı aynı olsaydı dalgamızın doğrusallığı bozulmayacaktı. Yani şu şekilde olacaktı. Halbuki M ortamına geçince bakınız M ortamına geçen kısım ileri çıkmış. Peki diğerine bakalım. Yine arkadaşlar aynı işlemi şurada da devam ettirelim. Eğer L ve K ortamlarının özellikleri aynı olsaydı doğrusallığını koruyacaktı. Fakat K ortamına geçince ne yapmış arkadaşlar? Dalgamız geride kalmış. Biz biliyoruz ki hız ile derinlik doğru orantılı. O zaman en öne çıktığı ortam M ortamı olduğuna göre M ortamındaki hız büyüktür L'den. K ortamına geçince de L ortamınkinden geri kaldığı için K ortamındaki hızı en küçük olur. Hızla derinlik doğru orantılı olduğuna göre o zaman M'nin derinliği L'den, L'nin derinliği de K'den büyük olacaktır.
Soru 5. Bir dalga leğeninde üretilen doğrusal dalgaların K ve L bölgelerindeki üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre A. Kaynağın frekansı sabit ise K ve L ortamlarının derinliklerini, B. L'nin derinliği sabit ise K ortamındaki dalgaların frekansı ile L ortamındaki dalgaların frekansı niceliklerini karşılaştırınız. Cevaplarınızı yazınız. Değerli arkadaşlar bakın dikkat ediniz. K'den L'ye geçince dalga boyu azalmış. Dalga boyu bakın tepeler arası mesafe. Bu K ortamındaki dalganın boyu. Bu ise L ortamındaki dalganın boyu. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. K ortamındaki dalgaların boyu L ortamınkinden daha büyüktür. Yukarıda söylemiştik arkadaşlar. Derinlik, hız ve dalga boyu doğru orantılıydı. Aynı kaynaktan çıkan dalgalar için. Yani frekans sabitse. O zaman K ortamındaki dalgaların sürati L ortamınkinden büyük. Hız ile derinlik de doğru orantılı olduğu için K ortamının derinliği L ortamının derinliğinden daha büyüktür deriz. Bu A seçeneği. Peki B, L'nin derinliği sabit ise demiş. Peki yazalım arkadaşlar. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstı. Şimdi derinlik sabit ise hız sabittir. Dalga boyu kimin büyüktü? K büyüktü. K büyük L olduğuna göre dalga boyu büyük ise demek ki frekans küçüktür. K ortamındaki dalgaların boyu daha büyük olduğu için o zaman frekansı daha küçük olacak. Buna göre L ortamındaki dalgaların frekansı K ortamınkinden büyük olacaktır. Altıncı sorumuz. Aynı kalınlıktaki su, hava ve demir ortamlarında sesin geçme süresi sırasıyla TS, TH ve TD'dir. Buna göre aralarındaki ilişki nasıldır? Değerli arkadaşlar, ses yoğun ortamda daha süratli yayılır. Yani madde moleküllerin birbirine yakın olan katı ortamlarda sesin hızı sıvı ortamlarınkinden, bu da gaz ortamlarınkinden daha büyüktür. Çünkü madde molekülleri burada birbirine daha yakın. Bu durumda demir ortamında yayılma sürati suda yayılma süratinden bu da daha büyük olacaktır. Şimdi mesafeler D kadar olduğuna göre yol eşittir sürat çarpı zaman. Mesafeler aynı. Bu durumda sürat nerede büyükse burayı geçme süresi daha kısa olacaktır. Bu durumda arkadaşlar sürati en büyük olan ortam D ortamı olduğu için, yani demir ortamı en kısa sürede buraya geçecek. En uzun süre hava ortamında, burası da su ortamı olur arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Soru 7. Işık şiddetleri I olan noktasal kaynaklar sırasıyla 2R ve R yarıçaplı X ve Y kürelerinin merkezine yerleştirilmiştir. Kürelerin yüzeyine düşen ışık akılarını ve kürelerin yüzeylerindeki bir noktada oluşan aydınlanmaları karşılaştırınız, cevaplarını yazınız. Şimdi değerli arkadaşlar hatırlayacaksınız, akı bir ışık kaynağından çıkan toplam ışık ışınları yoğunluğudur. Ve büyüklüğü 4pi I'dır. 4pi sabit olduğuna göre akı arkadaşlar ışık şiddetiyle doğru orantılı. Mesela şöyle düşünelim. Bu kaynaktan her yöne ışık ışınları çıkıyor. Ve bu ışık ışınları yüzeye düşüyor.
Şimdi ışık kaynağımızın şiddeti I. Diğer ortamdaki ışık kaynağımızın şiddeti de I. O zaman akı arkadaşlar ışık şiddetiyle doğru orantılı olduğuna göre iki yüzeye de düşen ışık akıları eşittir. K küresinin bakın yarıçapı daha büyük. Diyelim bu L küresi olsaydı. Bakın yarıçap daha küçük olsaydı dahi K küresine kaç tane ışık ışını düşmüşse L yüzeyine de o kadar düşmüş olurdu. Işık şiddeti eşit olduğunda ki ışık şiddetleri eşit. Bu durumda akılar eşit olacak. Peki aydınlanmayı hatırlayalım. Aydınlanma neydi arkadaşlar? Birim yüzeye düşen akıydı. Şimdi akıyı biliyoruz. Yukarıda yazdık. 4 pi I kadar. Kürenin yüzey alanı 4 pi R kare. Şimdi bize arkadaşlar bir noktada oluşan aydınlanmayı sorduğuna göre I bölü R kareye bakacağız. K ve L ortamları için. Şimdi ışık şiddetleri aynıydı. İkisi de I ışık şiddetine sahip. Yarıçapı büyük olanın aydınlanması küçük olacaktır. Ve oluşturacağı parlaklık daha küçük olacak. Bu durumda buna göre L küresinin herhangi bir noktasındaki aydınlanma K küresinin yüzeyinkinden daha büyük olur. EL büyüktür EK şeklinde olacak. Evet değerli arkadaşlar, bu senaryomuzun soruları da böyle. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Kolay gelsin.